Bugün LGS'nin en sevdiği konuyu beraber hallediyoruz. DNA'nın yapısı. Unutma, DNA'nın şifresini çözersen LGS'nin şifresi de cepte demektir. Biz DNA kelimesini daha önce 7. sınıfta duymuştuk. Bugün birazcık geçmiş bilgilerimizden tekrarlayarak başlayacağız. Hücrenin yapısı konusuyla ilgili görselleri görüyorsunuz. Zaten DNA kavramında daha önce hücrenin yapısı konusunda duymuştunuz. Burada sağ tarafta bir tane hayvan hücresi görüyorsunuz oval şeklinden dolayı ve sağ tarafta da köşeli şeklinden ve hücre duvarından dolayı bir bitki hücresi görüyorsunuz. Bunların dışlarında işte çeşitli koruma amaçlı hücre zarı ve hücre çeperi vardır. Tabii ki hayvan hücresinde hücre çeperi yapısını görmüyoruz ama hücre zarını her iki durumda da, yani her iki hücre tipinde de görüyoruz. Ortada gördüğünüz şu kalemle boyadığım kısımlar sitoplazmalar arkadaşlar. Sitoplazmalarda hatırladığımız gibi organeller var. Organeller çeşitli hayati faaliyetleri yerine getiren küçük yapılardır. İkisinin de merkezinde ortak olarak gördüğümüz bir şekil var. Biz bunu hücre çekirdeği olarak öğrendik. O dönemde hücre çekirdeğini biz kalıtım maddesini korumakla görevli olan yapı olarak öğrenmiştik. Bugün biliyoruz ki kalıtım maddemizin adı DNA. Peki DNA her zaman çekirdeğin içerisinde mi bulunur? Hayır. DNA sadece gelişmiş hücrelerde çekirdeğin içerisinde bulunurken basit yapılı hücrelerde, örneğin bakterileri buna örnek olarak verebiliriz. Basit yapılı hücrelerde sitoplazmada dağınık bir halde bulunur. Evet, şimdi DNA'yı daha yakından tanıyalım. Evet arkadaşlar, bu şekli birçok kez bu konu sırasında zaten göreceksiniz. Bu gördüğümüz şey bir DNA modeli. Watson ve Crick modelini kullanıyoruz. Biz Watson ve Crick isimli iki adet bilim adamı tarafından oluşturulmuş DNA modeli. Öncelikle bunun görevinden birazcık bahsedelim. Arkadaşlar, canlıların kalıtsal özelliklerini nesilden nesile taşıyan kalıtım maddesidir DNA. Bir yönetici moleküldür. Ben DNA'ya hücrenin anayasası da demeyi tercih ediyorum. Çünkü hücre içerisindeki bütün işlere DNA karar verir. Yani yapım, yıkım, beslenme, solunum, boşaltım, canlılık, üreme gibi bütün faaliyetleri hücre DNA'ya göre şekillendirir. DNA bu yüzden çok önemli. DNA öncelikle çift sarmal bir yapıdadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki zincirin iç içe geçmesiyle oluşur. Tabii ki DNA'nın sırrı sadece bu kadar değil. Konumuzun ilerleyen kısımlarında DNA'dan daha detaylı bahsedeceğiz. Devam ediyoruz. Sol tarafta DNA'nın bir modelini görüyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafta da bu modelin büyütülmüş ve genişletilmiş bir şeklini görüyorsunuz. Şimdi bu gördüğümüz resim bizim için çok yeni. Peki burada neler var? Arkadaşlar, DNA'yı yapısal olarak bir fermuara benzetebiliriz. Nasıl ki fermuarın iki tane tarafı varsa ve dişler birbirine geçerek uyumlu bir fermuar oluşturuyorlarsa DNA da çift zincirlidir ve aradaki elemanlar birbirine uyumlu olarak birbirine geçmek zorundadır ki DNA bir bütün olabilsin. Buna yakından baktığınızda DNA'nın iki yarıdan oluştuğunu görürsünüz. Şu bölüm bir zincirdir, bu bölüm bir zincirdir. Peki bu yapıların her biri nedir derseniz burada DNA'nın yapı taşı olan nükleotitler karşımıza çıkacak. Şurada çerçeve içine aldığım nükleotitler. Nükleotitler arkadaşlar bir puzzle'ın en küçük tek bir parçası gibi düşünebilirsiniz. DNA'nın en küçük yapı taşıdır nükleotitler. Peki bir nükleotit nelerden oluşur? Bir nükleotit ilk olarak bir fosfat grubundan oluşur. Buna bağlı 5 karbonlu bir deoksiriboz şekerinden oluşur.
Deoksiriboz şekeri ve buna bağlı olan bir tane azotlu organik bazdan oluşur arkadaşlar. Peki bu azotlu organik baz kavramını biz ilk kez duyduk. DNA'da kaç tür azotlu organik baz var öğretmenim? Burada aslında görüyorsunuz sembollerini. Burada C olarak gösterdiği arkadaşlar sitozin. Sitozin azotlu organik bazı. Burada hemen karşısına onun G şeklinde bir tanenin geldiğini görüyorsunuz. Bu azotlu organik bazımızın adı guanin. Burada yine sitozin ve guanini görüyoruz. Burada gördüğümüz T ile gösterilen azotlu organik bazımızın adı timin ve A ile gösterilen azotlu organik bazımızın ise adı adenin. Peki DNA'mız madem sadece 4 tane farklı maddeden oluşuyor. Şimdi nükleotitler arasında ortak ve farklı olan çeşitli yapılar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsinde bir tane fosfat yapısı var ve her birinde bir tane deoksiriboz şekeri var. Peki DNA'mızı farklı kılan şey nedir öğretmenim diye sorarsanız bizim azotlu organik bazlarımızdır. Peki azotlu organik bazlar nasıl bir fark yaratır? Şöyle, aslında DNA'ya baktığımız zaman sadece 4 tane farklı çeşitte azotlu organik baz görürüz. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozindir. Zaten nükleotitler de bağlandıkları azotlu organik baza göre isim alırlar. Örneğin bu bir sitozin nükleotittir, bu bir guanin nükleotittir, bu bir timin nükleotittir ve bu da bir adenin nükleotittir. Yani gördüğünüz gibi aslında DNA'da sadece 4 tür nükleotit var. Peki dünyadaki yaklaşık 9 milyar insan nasıl birbirinden bu kadar farklı kalıtsal özelliklerde, genetik özelliklerde öğretmenim sadece 4 tür azotlu organik bazımız var derseniz eğer arkadaşlar bunların diziliş sıraları ve diziliş sayıları birbirinden farklı. Bunu tıpkı şuna benzetebiliriz aslında. Sadece 7 tane nota var ama sayısız çeşitte beste üretebiliyoruz. DNA'da da 4 tane azotlu organik bazımız, 4 çeşit nükleotitimiz var ama neredeyse sayısız çeşitte farklı genetik özelliklerde insan ya da canlıyı etrafımızda görüyoruz. Tabii bunu sadece insan olarak da sınırlandırmamak lazım. Hemen hemen bütün canlılarda DNA var. Tabii hemen hemen bütün canlılarda DNA var derken şundan bahsetmiyoruz. Çok basit yapılı bazı canlılarda RNA adı verilen özel bir molekül de var. Kalıtım maddesi olarak DNA yok onlarda ama bu LGS'de bize soracakları çok ayrıntı bir bilgi. Yine de bazı bakterilerin DNA içermediğini bilelim dipnot olarak. Evet, şimdi DNA ile bilmemiz gereken nükleotit konusundan bahsediyoruz. Adenin, timin, guanin ve sitozinden bahsettik arkadaşlar. Şimdi bu noktada birazcık DNA'nın özelliklerinden, nükleotitlerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle nükleotitlerde bazı eşitliklerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle ki her zaman bir DNA zincirinde karşılıklı gelen fermuarlarda, yani fermuar dişlilerinde her zaman adenin ve timin bazının ve guanin ve sitozin bazının eşleştiğini görürüz. Çünkü adeninle timin ikili hidrojen bağı kurarlar, ikili zayıf hidrojen bağı kurarlar. Sitozin ve guanin ise üçlü zayıf hidrojen bağı kurarlar. Peki Ben şöyle bir yorum yapabilir miyim? Bir DNA zincirinde, yani DNA'nın bir bölümünde her bir adeninin karşısına mutlaka timin geliyorsa o DNA zincirindeki adenin sayısıyla timin sayısı birbirine eşit olabilir mi? Evet, kesinlikle adenin sayısı ve timin sayısı birbirine eşittir. Peki aynı şekilde sitozin ve guanin de karşılıklı geliyorlarsa sitozin ve guaninin de sayılarının birbirine eşit olduğunu söyleyebilir miyim? Kesinlikle söyleyebilirim. Sitozin ve guaninin de sayıları arkadaşlar birbirine eşittir. Peki öğretmenim, nükleotitler arasında başka bir eşitlik var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Farkındaysanız bütün nükleotitlerde sabit olarak bulunan elemanlar var. Bunlar 5 karbonlu deoksiriboz şekeri ve fosfatlar. Yani biz şöyle bir yorum yapacağız burada. Bir DNA zincirinde kaç tane nükleotit varsa o kadar şeker ve o kadar fosfat olmak zorunda. Ve tabii ki toplam nükleotit sayısını bulmamız için de adenin artı timin artı guanin artı sitozin bağıntısını kullanmamız gerekiyor. Yani kısaca şöyle özetleyebiliriz. Bir DNA zincirinde adenin sayısı eşittir timin sayısı, guanin sayısı eşittir sitozin sayısı. Toplam nükleotit sayısını bulmak için adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitlerin sayısını toplamam gerekiyor. Ve bu toplam benim toplam şeker sayısını ve fosfat sayısını da bulmamı sağlayacak olan bağıntı arkadaşlar. DNA'nın özellikleri genel olarak bunlardı. DNA'nın farklı büyüklüklerdeki moleküllerini inceleyeceğiz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kalıtım maddesinin DNA olduğunu söyledik ama DNA'nın da farklı elemanları var ve farklı farklı büyüklüklerde bulunabiliyor. Şimdi burada 4 tane kavramımız var. Bunlardan ilki kromozom, ikincisi DNA, üçüncüsü gen ve dördüncüsü nükleotit. Biz nükleotitle DNA kavramlarına daha aşinayız. Dolayısıyla onlardan başlayalım. Biraz önce nükleotitlerden şöyle bahsetmiştik. DNA'nın en küçük yapı taşı demiştik hatırlarsanız. Nükleotitler bir DNA zincirinde karşılıklı gelerek tıpkı bir fermuar gibi upuzun bir DNA zincirini oluştururlar. Nükleotitler tek başına bir anlam ifade eder mi? Etmez. Bildiğiniz gibi DNA'nın bizim için esas önemi genetik bilgilerimizi kodlaması. Yani aslında genlerimizin orada, genetik özelliklerimizin orada yer alması. Peki nükleotitlerin tek başına bir anlamı yoksa o zaman gen nedir sorusu aklımıza geliyor. Gen arkadaşlar DNA'nın nükleotitlerden oluşmuş ve bizim belli bir kalıtsal özelliğimizi kodlayan bir parçasıdır. Yani DNA bölümleridir diyebiliriz. Anlamlı DNA bölümleri diyebiliriz. Nükleotitlere DNA'nın yapı taşlarıdır, en küçük yapı taşıdır diyeceksek eğer genler de DNA'nın en küçük görev birimidir ya da anlam birimidir diyebiliriz. Peki upuzun zincirimizin tamamına biz DNA diyoruz. Peki öğretmenim kromozom nedir? Arkadaşlar kromozom DNA'nın özel bir proteine sarılmış halidir. Yani şöyle diyebiliriz. DNA artı protein eşittir kromozom. Peki bizim kalıtsal bilgimiz eğer DNA ise kromozoma nasıl ihtiyaç var sorusu aklımıza gelecek. Ama ondan önce bu büyüklükleri sınavda çok fazla soruyorlar. Geçmişte de çok fazla sordular. Zaten bu konu LGS'de en çok soru çıkan konu. O yüzden daha da detaylı incelememizi hak ediyor. Arkadaşlar bu yapılardan en küçüğü nükleotittir.
Zaten parçadan bütüne doğru gidiyoruz. Nükleotitler bir araya gelerek anlamlı parçalar olan genleri oluşturur. Ama şöyle düşünmeyin. DNA baştan sona kadar sadece genlerden oluşmaz. Arada herhangi bir anlam ifade etmeyen boş nükleotitler de vardır. Yani nükleotitlerdir ama herhangi bir anlamları yoktur. Bunları böyle düşünebiliriz. DNA'da ara ara gen bölgeleri bulunur. Ben bunlara gen bölgeleri demeyi daha doğru buluyorum açıkçası. Genler ve diğer nükleotitler bir araya gelerek DNA'mızı oluşturur arkadaşlar. DNA'mızda belli zamanlarda, ki birazdan bahsedeceğiz hangi zamanlarda olduğunda, DNA'mız belli zamanlarda özel bir proteinin etrafını tıpkı bir ipliğin makaraya sarıldığı gibi sarılarak kromozom yapılarını oluşturur arkadaşlar. Şimdi kromozoma neden ihtiyaç duyduğumuzla devam ediyoruz. Burada 7. sınıftan size çok tanıdık gelen bir diyagram karşınızda. Öğretmenim neden biz 7. sınıf bilgilerimize tekrar döndük derseniz arkadaşlar, kromozomların ne anlama geldiğini ve bize ne ifade ettiğini açıkçası burada daha iyi öğreneceğiz. Şimdi biliyorsunuz ki aslında bir hücrenin çekirdeğinde bizim DNA'mız var. Biz bu DNA'ya geçen sene kromatin iplik diyorduk. Bir iplik yapıda olduğu için. Şimdi kromatin iplik bildiğiniz gibi upuzun bir ip yumağı. Ama hücre bölünmesine baktığımızda bu hücrenin yeni DNA'yı, DNA için daha doğrusu kendi DNA'sını kopyalaması ve bu DNA'yı yeni iki tane hücreye paylaştırması gerekiyor. Ama şöyle düşünelim, upuzun bir ip yumağını düzgün bir şekilde kopyalamak ve bölüp paylaştırmak oldukça zor bir iş. Bu yüzden şöyle yapıyor aslında hücre. Kromatin iplik hücre bölünmeye başlayacağı sırada kısalıp kalınlaşarak ki belli bir proteinin etrafına sarılarak X şeklindeki kromozom yapılarını oluşturuyor. Bizim her birimizin tabii ki tür içerisinde sabit olmak üzere belli sayıda kromozomlarımız var arkadaşlar hücrelerimizde. Bunun detayından daha sonra bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi bundan sonra hücre bölünmesinin diğer evlerinde hep kromozomları görüyoruz. Çünkü kromozomlar öncelikle ekvatoral eksende diziliyorlar. Daha sonra kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyorlar. Her bir kardeş kromatit komşu hücrelere gidiyor ve iş bittikten sonra bakın yine ne olduğunu görüyoruz tekrar. Artık kromozomlara gerek kalmadığı için tekrar yine DNA'nın kromatin iplik haline aldığını görüyoruz. Yani aslında kromozom sadece hücre bölünmesi esnasında gördüğümüz bir yapı ve amacı sadece DNA'nın düzgün bir şekilde kopyalanıp dağıtılmasının sağlanması. Yani bunun için oluşturulan özel bir yapı. Mesela karşımıza şöyle bir soru gelirse eğer, ne zaman biz hücrede kromozom yapılarını görürüz mikroskopta? O hücre mutlaka bölünüyordur arkadaşlar. Bölünme esnasındadır. Ya bölünmeye yeni başlıyordur anında ya da bölünmesi yeni bitiyordur. Ama mutlaka hücre bölünme esnasındadır. Kromozoma neden ihtiyaç duyulduğundan bahsettik. Şimdi birazcık da kromozomların özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Biraz önce de söylediğimiz gibi X şeklinde yapılardır kromozomlar. Kromozomlar iki tane kardeş kromatit dediğimiz yapıdan oluşur. Bunları zaten geçen seneden biliyorsunuz. Peki kromozomların bizim için önemi ne? Bu yıl kromozomlarla ilgili ne bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar bu sene LGS'de bize en çok sorulan konu şu kromozomlarla ilgili kromozomların sayıları. Şimdi şöyle söyledik. Kromozomların sayıları tür içinde sabittir. Mesela İnsanlarda 46 kromozom vardır. Eğrelti otlarında 500 tane kromozom vardır. Moli balığında yine 46 kromozom vardır. Peki LGS bize bununla ilgili ne soruyor? LGS bize bununla ilgili şunu soruyor arkadaşlar. Bir canlı daha çok kromozoma sahip diye daha mı gelişmiştir? Bunun cevabı kesinlikle hayır. Bakın eğrelti otu ve insandan bahsettik. Yani dünyada bildiğimiz insandan daha gelişmiş bir canlı yok. Fakat eğrelti otunun insana karşılık 500 tane kromozom içerdiğini görüyoruz hücrelerinde. Fakat eğrelti otu bizden daha gelişmiş bir canlı değil. Demek ki ben buradan şu sonucu çıkarıyorum. Kromozom sayısının fazla olmasıyla ya da az olmasıyla canlının gelişmişliğin ya da geriliğinin herhangi bir alakası yok. Keza biraz önce söylediğim gibi insanlarda 46 ve moli balıklarında 46 kromozom bulunur. Bunun da yine canlının gelişmişliğiyle herhangi bir alakası yok. Yani kromozom sayımız aynı diye biz aynı türe ait değiliz. Biraz önce zaten fark yaratanın ne olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. DNA'daki nükleotitleri, dizilişleri ve sıralamaları. Asıl farkı yaratanın bu olduğunu söyledik. Yani aynı kromozom sayısına sahip olmamız aslında herhangi bir anlam ifade etmiyor. Ama tür içinde çeşitli anlamlar ifade edecek. Bunu da kalıtımla ilgili videomuzda inşallah size anlatacağım. Evet, biraz önce mitoz bölünmeden bahsederken şöyle bir şey söylemiştik hatırlarsanız. Mitoz bölünmede bir hazırlık evresi vardı. Bu hazırlık evresinde hücre DNA'sını eşliyordu. Yani kalıtım miktarını, kalıtım maddesi miktarını iki katına çıkarıyordu. Şimdi bu sene DNA'nın kendini nasıl eşlediğini de öğreneceğiz. Yine LGS için önemli bir konu. Arkadaşlar bölünme buradan başlıyor. Yani DNA'nın kendini eşlemesi. Bakın burada sarmal yapıdaki bir DNA zincirini görüyorsunuz. Daha sonra bunun düzleştiğini görüyorsunuz. Yani sarmal yapının açıldığını görüyoruz. Daha sonra burada bir enzim görüyoruz. Enzim tıpkı bir makas gibi nükleotitlerin arasındaki zayıf hidrojen bağlarını koparıyor ve zincirleri birbirinden ayırıyor arkadaşlar. Peki zincirler birbirinden ayrıldıktan sonra ne oluyor? Sitoplazmada üretilmiş olan, hani bizim azotlu organik bazlı nükleotitlerimiz vardı ya, mesela adenin, guanin, timin ve sitozin. Bu nükleotitler hücre sitoplazmasında üretildikten sonra hücrenin çekirdeğine geliyorlar arkadaşlar. Ve hücrenin çekirdeğine girdikten sonra gelip bir enzim aracılığıyla şuradaki açıkların karşısına gelip bağlanıyorlar. Burada da gördüğünüz gibi mesela gelip buradan bağlanacaklar. Bakın bağlanmışlar. Eşleşmeyi görüyoruz ve daha sonra tekrar DNA'nın sarmal bir yapıya ulaştığını görüyoruz. Burada tek bir zincir olan DNA'nın burada iki zincire çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Bu arada bu konuda şunu kesinlikle söylemek zorundayım. Arkadaşlar DNA hiçbir şekilde, sadece bölünmeyi bu noktada hariç tutuyorum. DNA bölünürken, daha doğrusu hücre bölünürken DNA yine çekirdek dışına çıkmaz. Kromozom olarak çekirdek dışına çıkar ama arkadaşlar DNA kendini eşlerken hiçbir şekilde çekirdeğin dışına çıkmaz. Yani DNA kendini eşleyecekse eşlenmede kullanılan diğer nükleotitler, ihtiyaç olan yeni nükleotitler her zaman sitoplazmadan çekirdeğe gelir. DNA'yı hiçbir zaman kromatin iplik olarak çekirdeğin dışında görmeyiz. Bunu sakın unutmayın. Şurada da farklı bir diyagram göreceğiz şimdi.
Burada da yine arkadaşlar DNA'nın düzelmiş halini görüyoruz zincirin. Daha sonra azotlu organik bazların birbirinden ayrıldığını görüyoruz bir enzim yardımıyla. Daha sonra burada işte sitoplazmadan gelmiş olan çeşitli nükleotitleri görüyoruz. Bunların gelip karşılıklarına yerleştiğini görüyoruz ve daha sonra da DNA'nın bir zincirken son durumda iki zincir olduğunu görüyoruz. Şimdi bu bölümü bizim için neden önemli? Arkadaşlar DNA kendini eşlerken şöyle bir kavramdan bahsedeceğiz. Yarı korunumlu eşleme. Peki nedir yarı korunumlu eşleme? Arkadaşlar fark ettiyseniz şöyle bir şey oluyor DNA kendini eşlerken. En baştaki orijinal iki zincir birbirinden ayrılıyor. Daha sonra eski zincirin karşısına yeni bir zincir kuruluyor. Bakın burada görüyorsunuz yeni bir zincir ve diğer eski zincirin karşısına da yeni bir zincir kuruluyor. Yani oluşan her yeni DNA zincirinin bir tanesi bir tarafı eski zincirden geliyor, bir tanesi yeni oluşan zincir. Yani yarısı korunuyor, yarısı yeniden oluşuyor. Biz buna DNA'nın yarı korunumlu eşlenmesi diyoruz. DNA eşlenirken hangi grafikleri görürüz hücre içinde? Şimdi de bunlardan bahsedeceğiz. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında bazı maddeler artar, bazı maddelerse azalır ve LGS testlerde bunu çok fazla sorar arkadaşlar. Şimdi birazcık size bu grafiklerden bahsedeceğim. Öncelikle buna DNA'nın yapısında hangi maddelerin olduğundan başlayalım. Biliyorsunuz DNA'nın yapısında nükleotitler var ve nükleotitlerin yapısında da azotlu organik bazlar yani adenin, timin, guanin ve sitozin, ayrıca fosfat grubu ve ayrıca 5 karbonlu deoksiriboz şekeri var. Şimdi bu bilgileri göz önünde bulundurarak sitoplazmada ve çekirdekte madde değişimlerini gözlemleyelim. Öncelikle sitoplazmadan başlayalım. Arkadaşlar sitoplazmada artık kısaltmalarını yazıyorum. Adenin, guanin, sitozin ve timin ve zaman diyeceğiz. Şimdi bu maddelerin hatırlarsanız sitoplazmada üretildiğini ve daha sonra DNA kendini eşlerken çekirdeğe doğru yöneldiğini, çekirdeğe gittiğini söylemiştik. Dolayısıyla bunların sayılarının zamanla azaldığını göreceğiz sitoplazmada. Aynı şekilde neyin de azaldığını göreceğiz? Şeker ve fosfat sayısının da sitoplazmada zamanla azaldığını göreceğiz arkadaşlar. Bunlar sitoplazmada bulunanlardı. Şimdi bir de çekirdekteki duruma bakalım. Çekirdekteki durumda da baktığımızda biraz önce söylediğimiz adenin, guanin, sitozin ve timin sayılarının zamanla arttığını göreceğiz arkadaşlar. Ama tabii ki bunlar sıfırdan başlamayacak. Sonuçta çekirdeğin içerisinde bir DNA olduğu için bunlar zaten vardı. Sadece yenileri geldi. Yani sayıları arttı. Bunların sayılarının arttığını göreceğiz. Daha sonra başka neyin sayısının arttığını göreceğiz. Çok önemli. Şeker ve fosfat sitoplazmada azalıyorlarsa çekirdekte sayılarının zamanla artması gerekir arkadaşlar. Çünkü bunlar da tıpkı adenin, guanin, sitozin ve timin gibi çekirdeğe geldiler. Yeni bir DNA ürettik ve dolayısıyla bunları kullandık. Yani çekirdekte bunların sayısı zamanla arttı. Bence en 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 önemli grafik arkadaşlar şu DNA miktarı. Şimdi önceden çekirdekte Bir grup DNA vardı. Yani bir zincir DNA vardı. Ben DNA'yı eşledim. Artık çekirdekte iki zincir DNA oldu. Dolayısıyla DNA miktarımız da çekirdek içerisinde artacak, arttığını göreceğiz. Evet, bu grafiklerde size soruları çözerken oldukça yardımcı olacak. Şimdi DNA eşlenirken gördüğümüz hatalardan bahsederek devam edeceğiz. Arkadaşlar, DNA eşlenirken bazen çeşitli hatalar oluşur. Nasıl hatalar oluşur? Mesela aslında DNA çok korunumlu bir şekilde eşlenir. Hatta DNA'nın yarı korunumlu eşlendiğini söyledik hataların önüne geçilmesi için. Yani bu şekilde bir sistem kurulmuş. Fakat her ne kadar denetim mekanizmaları olsa da DNA'da bazen kendini yanlış eşleyebilir. Burada çeşitli hata durumları görüyoruz. Şimdi LGS bize ne soruyor bu hata durumları ile ilgili? Hangi durumlar düzeltilebilir, hangi durumlar düzeltilemez? Arkadaşlar, DNA eşlendikten sonra direkt olarak kullanılmaya başlanmıyor. DNA eşlendikten sonra bir kontrol mekanizması var. Bu kontrol mekanizması eşlenen DNA'nın aslına uygun olup olmadığını denetliyor ve burada gördüğünüz bazı hataları düzeltiyor. Peki bu hatalar hangi hatalar? İlk olarak burada ne görüyoruz? İki zincirden bir tanesinde azotlu organik bazımız, nükleotitimiz varken karşısının boş olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, bu hatayı düzeltmek kolay. Çünkü burada adenin olduğunu görüyoruz. Hemen sitoplazmadan bir timin nükleotit gelir ve bunun karşısına yapıştırılır. Burada yine bir sitozin nükleotit görüyoruz. Hemen karşısına bir guanin gelir ve yapıştırılır. Bu arada şunu sakın unutmayalım. Adenini A ile gösteririz. Guanini G ile gösteririz. Timini T ile gösteririz. Fakat sitozini hem C ile hem de S ile gösterebiliriz. İki kullanımda doğrudur. Şimdi bir de şuradaki hataya bakalım. Buradaki hataların düzeltilebilir olduğunu söyledik. Arkadaşlar, buradaki hata da düzeltilebilir. Çünkü burada yanlış bir eşlenme görüyorsunuz. Buradaki fermuar zaten düzgün kapanmayacak. Çünkü guanin üçlü zayıf hidrojen bağı kurar. Adenin ikili zayıf hidrojen bağı kurar. Dolayısıyla bu eşleşme zaten tam yerine oturmayacağı için bu hata da fark edilir ve bu hata da düzeltilebilir. Bazen tıpkı burada olduğu gibi her nasıl eksik nükleotit konulabiliyorsa bazen de fazla nükleotit konulabilir. Bu fazla nükleotit de aradan aslına uygun olarak çekilip çıkarılabilir. Yani bu hatayı onarabilirim, bu hataları onarabilirim. Fakat hangisini onaramam? Ortadaki hatayı onaramam arkadaşlar. Çünkü benim biraz önceki örneklerde gördüğünüz gibi hatayı onarabilmem için bir referans noktasına ihtiyacım var. Mesela burada ne demiştik? Burada adenin olduğunu biliyoruz. Karşısına timini koyarız. Burada sitozin olduğunu biliyoruz. Karşısına guanini koyarız. Ama burada ikisi de soru işareti. Yani ne koyacağım? Dolayısıyla bu hata arkadaşlar onarılamaz bir hata. Sorularda bu şekilde görürseniz eğer bir DNA parçası eşlenmeden sonra bu hatayı onarılamaz bir hata olarak kabul edeceğiz. Evet, size DNA'nın yapısıyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. DNA'nın yapısı LGS'de oldukça fazla soru sorulan bir konu arkadaşlar. Neredeyse hiçbir sene yok ki DNA'nın yapısından soru sorulmasın. Fakat gözünüzde korkutmasın. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Daha sonra bu konu soru çözümleriyle ve kalıtım konusuyla videolarımıza devam edeceğiz. Eğer videoların devamının gelmesini istiyorsanız, ders anlatımını beğeniyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.